Hatta otuz Haziran Pazar günü İstanbul Havalimanımız açıldığı günden bu yana tüm zamanların en yüksek yolcu sayısı ile yeni bir rekora imza atarak iki yüz altmış sekiz bin iki yüz yetmiş beş yolcuya da hizmet verdi. Yine dünyanın en iyi yirmi beş küresel havalimanı uçuş kalkışları değerlendirilmesinde de İstanbul Havalimanımız dünya genelinde yedinci sırada yerini aldı. Antalya Havalimanımız ise ortalama dokuz yüz doksan iki uçuş ile aynı listede sekizinci sıraya yerleşti. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde de yaklaşık iki yüz on bin yolcuyla Antalya Havalimanımız iki bin yirmi dördün en yüksek yolcu sayısına ulaşmış oldu. Kıymetli misafirler, dün de Avrupa Uluslararası Havalimanları Konseyi Havalimanı Endüstrisi Bağlantı Raporu'nu yayımladı. Bu raporda da Türkiye'nin ve İstanbul Havalimanı'nın sektör açısından kayda değer başarılara imza attığını görebiliyoruz. Örneğin Avrupa Birliği ve Avrupa Birliği harici ülkeler sıralamasına bakıldığında Türkiye Covid on dokuz pandemisi öncesi Haziran iki bin on dokuz dönemine göre yüzde yirmi dört bir artış elde etti ve üçüncü sırada yer aldı. Ayrıca geçen yılın aynı dönemiyle karşılaştırıldığında yüzde dörtlük bir büyümeyi de gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Toplam hava bağlantı seviyesi rakamlarına göre de otuz dört bin iki yüz altmış dokuz bağlantı ile listede ilk sırada yer aldı. İGA İstanbul Havalimanımız ise doğrudan bağlantı açısından Avrupa'da, Avrupa sıralamasında en üst sırada yer alıyor. Türkiye ayrıca hub merkezi olan İstanbul Havalimanı ve Sabiha Gökçen Havalimanlarımız Orta Doğu'ya en iyi doğrudan bağlantıyı gerçekleştiren merkezler oldu. İstanbul Havalimanı iki bin on dokuzdan bu yana merkez bağlantısı yüzde seksen yedi, merkez bağlantısını yüzde seksen yedi artırarak elli yedi bin altmış bağlantıya ulaştırdı. Gökyüzünde kurduğumuz köprülerle havacılık alanında Avrasya bölgesinde lider, dünyada ise küresel bir havacılık merkezi olduk çok şükür.
iki bin on sekiz yılında hizmete açtığımız İstanbul Havalimanı ile birlikte İstanbul havacılık alanında dünyanın en büyük küresel transit merkezlerinden birisi olmuştur. Ayrıca İstanbul Havalimanımız küresel bir aktarma merkezi olmanın ötesinde doğrudan destinasyon olma ve özellikle düşük maliyetli olmasıyla da havayolu şirketlerini cezbetmektedir. Buradaki slotların ve slotların serbestliği ve bolluğu havalimanımıza başta göklerdeki bayrak taşıyıcımız Türk Hava Yolları olmak üzere birçok havayolu şirketinin gelmesine de imkan sağlıyor. Bu bağlamda İstanbul Havalimanımız küresel planda iddialı havayolu şirketlerine faaliyet merkezi olarak hizmet edecek çok önemli bir üs olabilme potansiyelindedir. Değerli misafirler, Türk Hava Yolları'nın bin dokuz yüz otuz üçte beş uçakla başlayan serüveni de bugün dünyanın en fazla ülkesine uçan hava yolu olarak devam etmektedir. Türk Hava Yolları'nın bugün dünya sivil havacılık sektöründe dünya devleriyle yarışır bir konuma gelmesindeki sıra dışı başarısının altında ise az önce sizlerle paylaştığım atılımlar ve yeni operasyon merkezi İstanbul Havalimanı'ndaki geniş imkanlar ve kusursuz organizasyonunda katkısı yadsınamaz. Financial Times'ın yakın bir zamanda Türk Hava Yolları'nın Ryanair ve EasyAir'in, EasyJet'in ardından üçüncü en yoğun hava yolu olduğuna dair bir yazı yayımlandı. Türk Hava Yolları yirmi dört kargo uçağı ve dört yüz on altı yolcu uçağıyla üç yüz altmış dört noktada sunduğu hava kargo hizmetleriyle geçen yıl taşıdığı ücretli kargo miktarını da yüzde on altı oranında artırmıştır. Turkish Cargo, I A T A verilerine göre iki bin yirmi üçte dünyanın en büyük dördüncü kargo taşıyıcısı oldu. Ayrıca Türk Hava Yolları iki bin yirmi üç yılında Apex ve Skytrax gibi kuruluşların da önemli ödüllerini almayı başardı. Kendilerini ben de tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Değerli konuklar, ülkemizin dört bir köşesinde de havayolu ağımızı, ağımızın gücüne güç katacak yatırımlarımızı tek tek sürdürüyoruz. Çok yakında açılışını gerçekleştireceğimiz Adana ve Mersin illerimize hizmet edecek Çukurova Uluslararası Havalimanı ile birlikte Yozgat Havalimanı ve Bayburt Gümüşhane Havalimanı projelerimizin yapım çalışmalarına da bir taraftan devam ediyoruz.
Yakın bir zaman önce Kayseri Havalimanımıza yeni bir terminal kazandırarak ve Malatya'da, Malatya'da da yeni bir terminal binasını yapıyoruz, inşa ediyoruz. Yakın zamanda hayata geçireceğiz. Benim memleketim olan Trabzon Yeni Havalimanı ile, Yeni Havalimanı ile ilgili de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ülkemizin gelişmesi ve havacılık alanındaki uluslararası bir aktarma merkezi olması adına akılcı ve milletimizin ihtiyaçlarına cevap veren tüm proje ve hizmetlere destek vermeye de devam edeceğiz. Kıymetli katılımcılar, bildiğiniz üzere Uluslararası Havalimanları Konseyi'ne kuru, kurulmuş olduğu bin dokuz yüz doksan bir yılından bu yana üyeyiz. Yolcu ve uçuş sayısı bakımından Avrupa Havalimanları arasında ilk onda yer alan İstanbul Havalimanı, Antalya Havalimanı, İzmir Adnan Menderes Havalimanı gibi havalimanlarımız başta olmak üzere toplam elli iki havalimanımız ile üyeliğimiz her geçen gün büyüyerek devam etmektedir. Konsey tarafından yürütülen ve havalimanlarında sürdürülebilirliğin göstergesi olan Havalimanları Karbon Akreditasyon Programı'na neredeyse tüm, tüm havalimanlarımızla akredite olarak önde gelen ülkeler arasında yerimizi almış bulumda, bulumda, durumdayız. İlk olarak iki bin yirmi yılında çalışmalarımıza başlayarak iki bin yirmi bir yılında pilot uygulama olarak seçtiğimiz on iki havalimanımızla havaalanı karbon akreditasyon programına katılımımızı gerçekleştirdik. Ardından tüm havalimanlarımızı programa dahil ettik. Şu anda doğrudan işlettiğimiz ve kamu, kamu özel işbirliği sorumluluğumuzda olan elli havalimanımız farklı seviyelerde sertifikalandırılmış durumdadır. Bir araya geldiğimiz İstanbul Havalimanı, İ G A İstanbul Havalimanı Aralık iki bin yirmi üçte iklim kriziyle mücadelede iki bin elli net sıfır taahhütü kapsamındaki çalışmalarıyla konsey tarafından havalimanlarına verilen havalimanı karbon, karbon akreditasyon sertifikasında dördüncü seviyeye ulaşmıştır. Bildiğiniz üzere bu programdaki en yüksek aşama da beşinci seviyedir. Türkiye'de dördüncü seviye sertifikasını almayı başarmış ilk havalimanı İ G A İstanbul Havalimanı olmuştur. Kendilerini, kendilerine desteğimizi sürdüreceğimizi ilan ediyor ve başarılarını ben burada devamını diliyorum.